Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle paramanya oynuyoruz. Yanımda İrem ablam var.
Merhaba.
Aa, dördüncü müsün? Ben ikinci.
<laughs> Dur. Büyüleyin şey yapıyor. Şimdi buradan şunu seç. Ha, atmam lazım, pardon. Özür dilerim. Ben burayı unutmuşum da al onu. Sıra sende.
Alıyorum. Arkadaşlar bazen sessiz kalabilirim. İrem ablamla konuşuyorum.
I don't like.
Hadi at. Aa, sen niye buradan başlıyorsun?
Boş ver.
Nasıl oradan başlıyorsun?
Bak benim şurada pusulam var. Senin de var da etkinleşmemiş.
Bakayım. Ya nasıl üçüncü olurum? Bom. Bana hep 12 geliyor. Alayım.
Sonda bırakırsan tabii 12 gelir.
Alayım mı?
Al.
Bak 6'ya düştü. Nerede?
Eslem. Bu sefer Eslem bu sefer ne yap biliyor musun?
Birinciyim. Ne?
Direkt bas bırak. Ya da gerek kalmadı.
Öyle yapacağım ben.
11 at sonra bırak. Al hadi. Lütfen 9 at lütfen.
Nasıl da atılıyor?
Hadi tabletini düzelt. Atmaya çalıştı. Allah olmadı.
Büyülü süpürge.
Tamamdır. Biri izliyor. O da Arap.
Harika. Bölge devralındı. Sıra sende. Bir şehir simgesi kurdun.
Bak bir daha çift atarsan bir yere götüreceksin.
Of, yapamadım. Çift atsaydım büyülü süpürgeye gidecektim.
Kirası artırılacak bölgeyi seç.
Seninkini yapardım da olmuyor sonra. Tek benim.
Kapat. Ya.
Ya benimkini mi takas edecek? Etmesin. Sakın.
Benimkini de etmiyor.
Ya bak doğru bildim.
Koruma kalkanını kullan.
Ay bana ne vallahi onu kullanayım.
Çift atayım hadi. 3 kere çift atacağım.
Büyülü kontrolde. Bak. Bana versen.
Hadi.
Hadi 4 4 4. Aha. Hadi bakalım ne yapacaksın. Eysem 12 at. 12 at 12. Olmadı neyse.
Alıyorum.
Adamın kartı da yokmuş. Kart da almamış ya.
Aa, iflas etti adam. Yuhu.
Kedi mi yarasa mı? Bana kedi pis geldi.
Ömür Fadil Faya. Ömür Fadil Faya. Ram pa pa pam.
Siyam geldi.
Ram pa pa pam. Tabii dur bir dakika bir dakika. Vereceğim sana. Al. Önce bir tut. Bir dakika tut. Şimdi onu da alacağım. Benim kartımı. 79.
Oturubilseydim ya. Oturacağım.
79 ver bakayım şimdi ben onun kartlarını.
85. 6 kilo. Ben 79 olmuştum emekliyince.
Bölge devralındı. Sıra sende.
Ya.
6. Kullanmak
Büyülü kontrol mü, büyülü inşa mı?
Böyle inşa.
Kukla büyüsü için hedef seç.
Beni seçti. Kaç at biliyor musun? 4. Çift de minik bas. Ya da 6 at.
Da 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 da.
Kötü yere attım beni.
Kedi, kedi.
Ne kedisi lan?
Kaybetti. Sıra sende.
Çift atamadı za.
Atmak istemedim. Eslem şuraya git. Kaç at biliyor musun? Öf söyleyecektim biliyor musun? <laughs> 7 atsaydım keşke. Eslem. Nereye git biliyor musun?
Büyülü süpürge.
Nereye git biliyor musun? Hep böyle söylerim. Biliyor musun nereden takıldıysa artık aklıma.
Nereye gideyim?
Dur ben seni götüreceğim oraya.
Hedef bölgeyi seç.
Evet.
Korunma kartını kullanmak ister misin? Aa, hayır. Bölge zaten devralındı. Sıra sende. Bir şehir simgesi kurdun.
Dur kaç atayım ben neredeyim?
İp geldi. 12. Sıra sende. İp geldi. 12. Korunma kartını kullanmak ister misin? Korunma kartı kullanıldı. Bölge zaten devralındı. Sıra sende. Bir şehir simgesi kurdun. 6.
Bölge zaten devralındı. Bir şehir simgesi kurdun. 9.
Adamı zengin ettim valla. Eslem lütfen büyülü süpürgeye git. Aha Eslem al orayı, kazandık oyunu.
Eslem al.
Al hadi al orayı, al al al. Kazandık oyunu.
Korunma kartını kullanmak ister misin?
Kullan.
Korunma kartı kullanıldı. Aa, hayır.
Hadi devre. Ve oyun burada bitiyor.
Bölge devraldı.
Kazandım oğlum sana herkese.
Evet arkadaşlar, bizim videomuz bu kadar.
Diğer videolarda görüşmek üzere ve videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. Bay bay.